Minişler, kar yağıyor. İyi seyirler. Kar yağsın. Azıcık daha yağsın. Evet, bu kadar yeterli. Zaten ben karlar kraliçesiyim. Frozen değilim. Ben nereye gitsem? Neyse, ben de evime gideyim ya. Karlar beni evime götürün. Evet, gittim. Ertesi gün. Aa, kar yağmış. Sabahın köründe çıkmamıza rağmen kar yağmış. Değil mi? Evet kanka, kar yağmış. Biz de büyük çocuğuz nasıl olsa. Hadi oynayalım. Kartopu savaşına ne dersin? Olur. Küçük kar topları yapalım şöyle. Ya da karın adam yapalım. Olur. Şöyle bir tane yaptım ben. Şurada kafası olsun. Oldu. Çok güzel oldu ama bence bunu biz bir taşıyalım şuraya. Herkes görmesin. Neden? Yıkmak isteyenler olur mesela. Sen yıktın. Üf. Bu arada arkadaşlar bu gerçek kar. Hamur falan filan değil yani. Bugün ben dışarı çıktım da kar oynadım. Bakın kar. Çok güzel. Kaydıraktan kaymayı deneyeceğim. Oh, pek güzel kayamıyormuşum. Bir dakika, bir dakika. Kaydırağı da yağmış olması gerekmiyor mu? Bilmem. <laughs> Şimdi yağdı. Sen de bir daha kaysana. Wow. Oo, çok uçtum, çok uçtum. Sen de dene. Tamam. Wow. Hemen arkana düştüm ya. Nereye düştüğümüzü işaretleyelim hadi. Wow. Oo, çok ucu uçtum, çok ucu uçtum. Böyle mi çekiyorum hiçbir fikrim yok. Ah. Yarım saat sonra. Ben çok üşüdüm artık, gitsek mi? Olur. Hadi gidelim eve. Aynen. Dın dın, karlar görünüyor mu? Şuradan şöyle. Perdelerin arkasından. Aa, kar yağmış. Aa, aa. Bizi bekleyin, gelemedik biz. Anne. Yay, kar. Woohoo.
Oh, çok uzağa uçtum. Yahoo. Uuu, anne baba hadi gelin. Aynen, biz çiçek partisi olmamıza rağmen çok güzel oynuyoruz ya. Woohoo. Yahoo. Kardeşim neredesin? Buradayım. Ben de buradayım. Woohoo. Çok güzel uçuyorum. Ah, yardım edin. Yardım edin. Orası çok mu derin? Ah, çık. Çık hadi. Burayı kapatalım da şöyle. <laughs> Evet, çok güzel. Evet ama çok derinmiş kar bakın. Beni gömsenize. Hey ornitorenkler, beni gömsenize. Olur. <laughs> Ama bak ölürsen 3 kere yardım edin diye bağır. Tamam. Yahu. Ölünce nasıl bağıracak bilmem. Aa, burası çok havasız. Çok havasız. Çok havasız. İmdat, imdat. <laughs> Teşekkürler. Bir daha hiç kimse girmesin. Çok güzel. Evet. Annemler çok geride kaldı. Aynen. Wow. Yahu yahu yahu, ben penguenim. Ne varmış ya, ben de koalayım. Kardeşim bak tepene bindim. Ya yine oradan kardeşim ya. Ev sıkıcı kardeş. Herkes içine batıyor. Aynen. Zıplamadan duramıyoruz galiba. Ev. Özür dilerim. Sen rengeyi misin? Av. Evet. Of, burası çok soğuk. Burada durayım. Şöyle şurada. Ama ayaklarım üşüyor. En iyisi kaydırak. İyi. Kaydırak da ıslak. Uf, nerede dursam ki? Her yer ıslak. Şurada bekleyeyim en iyisi ben de. Kötü şans. Git buradan. Biz iyi şanssız. Ebeveyn yığını geldi resmen. Aynen. Kızım. Ya burası çok soğukmuş. Ablacığım üstüme bindin. Bana ne abla? Abla mıyım ben ya? Aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun. Milyon kere aşk olsun. Üf. Ay.
Ben kaydıranın üzerinde mi dursam? Yok, şurada bekleyeyim. Yahu burası çok kalabalık. Herhalde olacak. Biz bir daha dayanamadık, çıktık. Evet. Ben de şurada durayım. Ebeveyn yağmuru. Üf. Anne, anne. Ne var kızım? Kardeşim nerede? Hemen arkanda. Aa, kartopu oynuyorduk. Savaş. Ay. Kardeşim neredesin? Burası çok ıslak. Ve çok güzel. Ah! Neresi güzel? Çok kötü bir kere. Ne diyorsun? Çok güzel. Vı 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 vı. Uf. Gözlerimin olmadığına bakmayın. Ben de eğleniyorum. Yuhu. Biraz korkunçsun. Evet. Wow. İki tane balık bir araya gelmiş. Yarım saat sonra. Hadi çocuğum. Anne ya lütfen. Tam da yeni arkadaş edinmiştim. Edileli yarım saat olduk. Boş ver. Lütfen. Hayır kızım, hadi yürü gidiyoruz. Uf, görüşürüz. Üf, dondum zaten ya, ölüyorum. Ay, kankam gitti ya. Ben de alayım. Hadi gel gidiyoruz babacığım. Of baba. Yarın da yağacakmış, çıkarız. Yay. Herkes gittiğinde kafamı sökeceğim. Nihaha. Baba lütfen. Ben annenim bir kere. Bir dakika dur. Nihaha. Baba takar mısın? Baba diyor hayla. Ben annenim. Ama sende de baba suratı var ya. Üf. Şurama dolmuş her karda. Üşüyorum ya. Üf. Amanin vücudum olamaz. Vücudum. Vücuduma giyemiyorum.
Vücudumu giymem gerek. Gerçek kar. Neyse. Çocuklar hadi akşam olacak. Bakın ezan okunacak. Mini şililli. Mini şililli. Mini şililli. Ne? Çabuk gel buraya. Ya öf, sinir oldum ya. Cut. Çabuk geliyorsunuz. Eve gidiyoruz kızlarım. Gelmeyecekseniz de ben eve gideyim, siz gelin. Zaten evimiz hemen şurada. Olur. Ben gideceğim, korkuyorum. Ben de diğer kardeşimle dururum. Evet. Hadi biz eve gidelim. Ya da ben de gideceğim, korkuyorum. Ben de gideyim en iyisi. Beni de korkuttunuz. Şöyle biraz kaçıracağım. Şu kadarını alayım. Hadi gel spagetti. Geliyorum. Ay, bir dakika. Geldim geldim. Ay. Yahu yahu herkes gitti. Yahu yahu. Bütün ebeveynler gitti. Gitti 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 de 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 gitti. Ama hiçbir karın adam yok. Şimdi küçük bir kar topuyla başlayalım. Yuvarla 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 da yuvarla. Burada kocaman bir tane buldum. Bunu şöyle alayım. Şu uca koyayım. Ona da bir kafa yapalım şöyle. Evet oldu. Olmadı. Neyse yapmayayım ben. Çok kötü oluyor benim. Zaten ben küçücük bir sineğim. Anne artık gidelim. Tamam dur, kardeşlerin nerede? Anne kardeşlerin derken? Ananas, üzüm unuttun mu onları? Of ya, yeni olduklarını unutuyorum hep. Anik, anik. Ne bekle? Biz de geldik. Yürüyün hadi eve gidiyoruz. Anne. Ne var? Ben oynasam da siz gitseniz. Olur. Yürüyün çocuklar, gidiyoruz. Tamam. Pekala. Pekala mı dedim, pekala mı? Duymadın mı be? Pekala dedim.
Ay inir misin nesin be? İnir mi? Sinir. Anlamadın mı? Üf, sinir bu. Eğer. Yine bekle. Bekle. Sinir bozmaları. Sinir bozmaları resmen bunlar. Ama karlar o soğuk güzel. Eriyor mu? Erimeyin. Erimeyin. Sizi soğutacağım. Siz zaten beraber kalınca soğuksunuz. Buraya da başka birisi karnın adam yapsın. Ben biraz oynasam. Yok ben de gideceğim. Korktum. Ne? Ay anne. Neyinden korkuyorlar be? Sanki burada hırsız var. Tövbe tövbe. Nazar değdirdim. Buraya da jandarma bakıyor aslında. Ay ne jandarması be? Min jandarma bakıyor. Kaydırağı yıktım. Aa, beni gömün. Kaydırağı yıktığım için. Kaydırağı yıktı. Hemen seni gömüyorum. Bu neden yaptım ama sen istediğin için gömüyorum. Yoksa neden gömeyim ki ya? Gömül. Hadi gömül. Gömül gömül. Kar o kadar fazla yağmış ki yani bakın. Batamadım. Sinir krizi. Beni de gömün. Ben kaydırağı düzeltirim. Dıttırırı. Ayrılman geldi kız. Ne mene ayrıl girl o. Ve benim anam. Kızım kaba kaba konuşma. Seni gömerim. Ben seni de almıyorum. Sen orada karların erimesini bekle. Of anne. La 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 la. La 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 la. Gömülmek çok eğlenceli. Hadi herkes yok olmuş gibi gömelim. Beni gömemediniz. Oldu mu? Gömdük. Al. Al, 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 al. Gömül hadi gömül. S, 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 S. Ay. Hadi beni de gömün. Tamam. Tek birisi ölmeden onun mezarını yapıyorum. Ne garip bir yer. Mezar yapmıyoruz biz burada.
Ben de kendime bir tane yapayım. Üstüme de kuyruğum örtsün. Annem görsün diye kuyruğumu dışarıda bıraktım. Kızım. He, buradaymış, okey. Ben zaten gömülmüştüm. Şöyle durmaya devam edeyim. He. Ben de bir yere gömüleyim. Şuraya gömüleyim. Hemen. Açalım da. Bir kişinin sözüne herkes inandı. Ben karı sevmesem de. Hadi inanayım. Aa, burada birisi var. He, o şey. Çirkin olan. Ben çirkin değilim. Gömün bizi. Ben tavşanım, hızlı gömerim. Ben de köpeğim. Sizden daha hızlı gömerim efendim. Aha. La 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 la. Bütün çocuklar nerede ya? Aa, gitmişler. Ben de gömeceğim kendimi şöyle uca. Ben de gireyim. Hadi baba ört. Hırsız babacın örter. Ne hırsızı be? Hırlı babacın örter. Hehehehe. Hırlı mısın hırsız mı? Hiçbiri değilim. Orada pislik buldum. Bu ne nedir? Bir pislik. Neyse konuşuyorum. Karda herhalde pislik olur ya. Uf, kızım nerede? Kızım hadi gel, eve gitmemiz gerek. Aynen kızım, hadi akşam olacak. Ben bulurum. Sen hırlısın, git buradan, hırsızsın. Kim ben patilerini hissederim. Tilkiyim ben bir yani. Kurt köpeğim, kurtlar hisseder. Kim? Ha, ı. Kafamda deldim ama burada bir at buldum. Ay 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 ay, ölüyor ölüyor, ölme ölme. Fıçı fıçı. Oh, sonunda dünya varmış. Varım tabii. Dünya bizimle konuştu. Of kızım. Yürü gidiyoruz. Ama arkadaşlarıma. Arkadaş arkadaş yok, hadi. B vlog'a gidelim. Oh.
Ölüyordum, ölüyordum. Çok iyiydi. Baba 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 baba. Çocuğum çık bakayım oradan. Kardeşim neredesin? Diğer kardeşimiz? O burada. Nefes alabiliyor. Ya. Hadi bloğumuza gidelim. Blok burada. Aynen. Baba dur dur dur. Ne var? Sen o kadar elması nereden buluyorsun? Hırsız olduğumu söyleyemem. Meslek sırrı. Hadi yürüyün yürüyün. Sonunda açıklayacaksın. Evet. Kardeşim babamız çok saf değil mi? Kesin açıklar en sonunda. Evet yürü. Kızım neredesin? Burada mı? Burada bir sert bir şey hissettim. Sert bir şey var burada. Ah, sanki burada sert bir şey var. Sert bir şey. Neredesin? Kızım sen burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Anne neredesin? Birisi yokmuş burada. Kapa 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 kapa. Burada bir kuyruk var. Burada bir kafa görüyorum. Kızım? Kızım olmalı. Evet, koca kulaklı. Ben koca kulaklı değilim. Kızım dur dur dur. Yetişkinler öyle yapamaz. Koş koş koş. Kaç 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 kaç. Amanin gözüme kar kaçtı. Neyse bir şey olmaz. Tamam, çılgın aile 3 de gitti. Bu güzel mıncık sulu karlar eriyor. Erimeyin. Daha sizden karın adam yapacağım. Ay. Anne. Oğlum sana hep kızım diyordum yukarıda. Ne? Bir şey demedim. Bir kere kaydıraktan kayacağım. Hiç söz dinlemiyorsun Ayla. Bir şey mi dedin anne? Yo yo. Wow. Wow. Babam gitmiş, ben de gideyim.
Çocuk ailesini unutur mu? Ne garip bir şey. Ay kas kas. Burada birisini buldum. Bu kimin? Kızıma bulmuşum. Karı sevmeyen kızım. Seveni nerede? Heh, burada burada. O fare gömdü değil mi? Ne güzel. Hadi gidelim. Tüm mahalle. Bizim bloğumuz burada. Aa bakın burada kocaman birisini buldum. Sen kimin kızısın? Ah, ne cüret. Hah. Benim penguen bir oğlum var. O? Oğul mu? Evet oğul. Penguen, penguş, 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 penguş. Yahoo, yahoo. Prenses anneni seviyor musun? Ne prensesi be? Annem her şeyi bana yaptırıyor. Bekle bak şimdi bir daha kayayım. Yahoo! Çok güzel değil mi? Oh, uca düşmezsek güzel. Yahoo! Bir daha. Uhu! Woohoo! Çok güzel kaydırmıyor ama yine de eğlenceli. Evet, biraz şöyle yapalım. Dup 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 dup. Kaydırak da bak seviniyor. Yahoo! Kar yağdı, kar kar. Bayılırım kara. Sadece biraz üşüyorum o kadar. Neyse bir şey olmaz. Yuhuu. Bakın ne güzel. Şöyle biraz rengimi yayayım. He. Her yer kahverengi olmalı. Kahverengine bayılacaksınız. Hihihi. Hop yup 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 yup. <laughs> Kızım, ben oğlunun bir öğrenemedin. Yürü gidiyoruz. Ne kadar saf bir annem var. Ayrıca kibirli. Ve gıcığın tekidir. Al. Bir penguen buldum. Ana! Allah, yeri deştim. Buz pateni. Buz buldu. Buz buz bakın. La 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 la. Buz var burada. Woohoo. Buz pateni mi?